Merhaba. Halil ve Müşerref'le Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Şu an Gökçebağ'dayız. Görüyorsunuz değil mi? Burdur Gölü'nün son halini. Gölbaşı'ndan itibaren neredeyse sekiz kilometreye yakın su çekilmiş. Şu an Burdur Gölü'nün havzası şöyle devam ediyor. Şu şekilde. Bakın şurada aşağı yukarı göl şurada başlıyor. Eskiden göl başında başlıyordu. Artık hani küresel ısınma mı denir? Yoksa bilinçsiz sulama mı? Her önüne gelen yere bir baraj gibi bir şey mi yapma mıdır artık bilemeyeceğim. Lütfen yani duyarlı olalım bu konuda. Güney akımını kestiğimiz an, güney akımını kestiğimiz an buz çağına gireceğiz. Ve bu bilimsel olarak açıklanmış bir şey. Şurada insanlığın buz çağına girmesine aşağı yukarı sekiz yüz ile bin yıl arası bir zaman kaldı. Hepimiz başımızı nereye vuracağız? Yani bir şekilde kendimizi düzeltmemiz lazım. Elektrikli araçları çoğaltmamız lazım. Hepsi bunların e, egzoz dumanı veriyor. Bir. İkincisi şu doğaya bakın. Bu doğayı hepimiz hep beraber katlediyoruz. Lütfen yani duyarlı olalım bizler de. Yani artık devlet teş-, devlet teşviği mi ne olacak? Ne olacaksa olsun artık. Şu günah yani, şu hale bakın. Günah. Yani şu göl kurumuşsa artık yani ben başka bir şey diyemiyorum artık. Sizden ricam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bir sosyal mesajdı. Lütfen demin geldik işte sekiz kilometre beriden beri, Gölbaşı'ndan beri geldik. Buraya kadar geldik. Gökçebağ. Gökçebağ'da da halen su yok bakın. Şurada başlıyor su. Lütfen. Hepimiz sorumluluk sahibi olalım. Gereğini yapalım.